Karasu görülmemiş bir kan bağışına şahit oluyor. Sakarya Müzisyenler Derneği eski başkanı Sefer Beyenal ve toplum gönüllüsü Sefer Beyenal öncülüğünde bir kan bağışı kampanyası düzenleniyor. Sakarya kan bağışı aracı Karasu Sahil Park'ta ama bildiğimiz bir kan bağışı değil. Müzik eşliğinde halay çeke çeke oynaya oynaya burada kan bağışı yapılıyor. Şimdi sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz.
Ya kan ya da oyna. Oynarım ya burada hani. Ben, ya ben her yerde oynarım. Elim dar falan demem. Yapmışlar. Ha! Olay bu işte. Hop, hop, hop. Çok meşhur. Elin kızı değil mi? Karasu Haberleri, evet. Alkışlıyoruz Karasu Haberleri canlı yayın. Evet bakalım. Sahildeyiz beyler. Kızılay'la beraber geldik. Kan bağışı için. Ama halk dayanamadı. Mesafeyi koruyarak kan veriyorlar. Ve tüm Karasuları ve Karasulu misafirleri kan vermeye davet ediyoruz. Arkadaşlar, kan hiçbir zaman insan eliyle icat edilen bir şey değil. Sadece insanın vermesiyle elde edilebilir. Onun için herkesin kan bağışı yapması lazım. Evet, bir taraftan ama
Kurtulamazsın benden, aman aman. Çalsın davul zurnalar, oynasın bütün dostlar. Alayımız bitmesin günümüz.
Yani Karasu'ya göre gayet güzel. Hani kan vermeye daha çok teşvik ediyor. Yani kilomuz kurtarsa bize veririz ama kilomuz kurtarmıyor.
Ben de çok memnunum. Çok güzel bir organizasyon ve memnun olduk. Gayet de eğleniyoruz. Hem teşvik ediliyor hem eğlendiriyor. Süper.
Öncelikle herkesin kan vermesini rica ediyorum. İnanın ki çok zor bir işlem değil. altı dakika sürdü zaten. Benim kadar kimse iğneden korkmasın. O kadar hafif ki yani. Ee, daha sonra ikramda bulanıyorlar. Başım dönüyor falan diye de korkmasın. Dinlendiriyorlar içeride. on on beş dakika dinlendik. Çok rahat geçti yani.
Kan bağışı yapmanın önemini bildiğim için o yüzden kan bağışı yapıyorum. Herkesin de vermesi gerekiyor.
Sadece Karasu değil, bütün Türkiye'nin artık Kızılay'a bağış yapması şart. Yani bu belirli yaş grupları zaten on sekiz yaş üstü ve altmış beş yaş altı. İşte altı ay içerisinde piercing taktırmamış, işte dövme yaptırmamış kişiler bunları yaptırıyorlar zaten, verebiliyorlar kanlarını.
Sözünden geri kalmaz, delikanlı dedim, sözünden geri kalmaz, senin gibi hayırsız.
Kan kanı kaybıyor. Dereler taşı geldi, dereler taşı geldi, dağlar yaşı geldi, yaşım dağlar yaşı geldi. Bak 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 neler var lan burada. Bir de kan verseler bunlar var ya, yanarız vallahi.